Deneyimizin adı ne oğlum?
Evet, metal katmak.
Evet, tatları öğrenme değil mi? Tad alma deneyi. Şimdi evet, ağzını aç oğlum. Maskeni indir gözüne. Şimdi ben senin ağzına değişik tatlarda olan yiyecekler bırakacağım. Bakalım onların tadını bilecek misin? Tamam mı? Hazır mısın?
Hazır öğretmenim, benden gelsin.
Ne koydum ağzına senin? Evet.
Tuz.
Aferin sana. Şimdiki bakalım. Şimdikinin tadını bilecek mi acaba?
Tuz.
Aa.
Şeker. Şeker.
Bir, iyice bir tadını al bakalım. Tuz mu şeker mi?
Şeker.
Şeker. Çok güzel.
Bal.
Şimdi
Bal.
şimdi buna bakalım bakalım. Ne gelecek acaba ağzına?
Limon.
Bilmiyorum. Bu ne?
Limon.
Limon olduğunu nereden anladın acaba? Limon mu değil mi? Tadı nasıl onun?
Eski.
Ekşi.
Hı hı.
Peki, peki. Şimdi buna bakalım.
Bal. Buradan geliyor.
Bakalım bunun tadını bilecek mi?
Bal.
Neymiş bu?
Bal. Ee, güzel.
Evet.
Bal.
Bal. Peki balın tadını nasıl anladın? Ekşi mi, tatlı mı, tuzlu mu? Nasıl tadı?
Ee, limon.
Hayır, balın tadı nasıldı? Tatlı mı, ekşi mi, tuzlu mu?
Tatlı.
Tatlı değil mi? Peki biz bunu hangi duyu organımızda öğrendik? Dil.
Burnumuzda.
Ağzı değil.
Burnumuzda.
Hayır, bir düşün bakalım.
Dil.
Hangi duyu organımızda öğrendik? Dil.
Burnum. Ağız. Ağız.
Hangisiymiş?
Ağız. Ağız. Dil.
Ağızla öğrendik değil mi? Ağzımız yani.
Yani dil öğrendik, ağız öğrendik.
Bir daha söyleyin.
Yani ağız dil öğrendik.
Dil değil mi?
Dil.
Evet, teşekkür ederim.